Bahsetti. Doha'da görüşmeler devam ediyor. Mossad'ın, CIA'nin ve Hamas'ın sürdürdüğü diplomatik görüşmeler var. Burada kalıcı bir ateşkes yapılması veya uzun süreli bir ateşkesin yapılmasıyla alakalı. Ama İsrail'de hani biraz önce Erhan Bey çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki Amerika, Pentagon tek başına bir yapı içerisinde değil. Onun içerisinde de değişik görüşte olanlar var. Birbirleriyle savaş içerisinde var. Şahin kanadı var, işte savaş istemeyenler var. İsrail yanlısı olanlar var, İsrail karşıtı olanlar var. Hatta Amerika'nın kendi içerisinde dönmesi gerektiğini söyleyenler var. Biraz önce bahsettik. Bakın bundan yaklaşık 15-20 yıl önce bir galon benzin 1.21 iken Amerika'da, Erhan Bey bunu çok iyi bilir. Yani yaklaşık 4 litre benzin 1.21 iken şu anda 4 litre benzin 6.5'e çıktı. Bunun sebebi Amerika'nın dışarıdaki yapmış olduğu operasyonlar. Amerika'da petrol her şey demek. Çünkü Amerika'da dilenci bile arabayla dileniyor. Yani böyle diye bilinsin. Amerika'da böyle Türkiye'deki gibi değil yani. Her tarafta toplu ulaşım araçları yok. Büyük şehirler haricinde. Eğer bir yerden bir yere gidiyorsanız özellikle kış aylarında donarsınız, yaz aylarında yanarsınız. Bunu bilmek gerekiyor ve Amerika için bu çok önemli. Benim bulunduğum dönemde bir İranlıyı komaya sokmuştu bir Amerikalı polis. Ondan dolayı büyük gösteriler oldu. İran o zaman bir açıklama yaptı. Basra Körfezi'ndeki petrol akışını durduracağım dedi. 1.21'den 1.47'ye çıktı. 1.5'a bile değil. İnanılmaz sokak gösterileri oldu. Şu anda Amerika'daki halk da çok rahatsız bu olaylardan. Çünkü kendi bedellerini ödediklerinin farkındalar ve bu savaşın bir an önce bitmesini istiyor halk. O yüzden dolayı bakın kitlesel gösteriler yapılıyor. Amerika'da hiç olmayan bir şeyden bahsediyoruz. Yani hem insani yapı var hem de kendilerine dokunan bir yapı var. Sadece insani yapıdan dolayı ayağa kalkmıyor Amerika'dakiler. Aynı zamanda bu olay Amerikalıların kendi ekonomisini de engelliyor. Borsasından kendi kesesine kadar olan bütün alanı etkilediği için artık bu şeyden inanılmaz bir nefret doğmuş vaziyette. Özellikle Siyonist nefreti var Amerika'nın içerisinde. Ve Siyonizmin kurmuş olduğu 70 yıllık paradigma burada çöktü. Nihayetinde benim gördüğüm şey şu. Burada artık kalıcı bir ateşkesin olmazsa Amerika'da dahil olmak üzere birçok toplum ayağa kalkacak. Şu andaki yönetimlerin devam etme ihtimali veya imkanı kalmayacak. Amerika'daki yönetim kendini imha etmiş olacak. Niye? İsrail Siyonizmin hedeflerini gerçekleştirmek için kendilerini imha etmiş olacaklar. Dolayısıyla ben bunun uzun süreli sürdürülebilir olacağını düşünmüyorum. Trump geldiği zaman, bakın seçime çok bir zaman kalmadı Amerika'da da. Trump'ın gelmesiyle birlikte bu işlerin çok daha keskin bir zamanda biteceğini düşünüyorum. Çünkü şu anda Amerikan Şahin kanadı, küreselciler bu işi tetikliyor ve bu işin çanağını tutuyor. Ben İsrail'in bu şekilde sürdüremeyeceğini düşünüyorum. Güngör abi bu konuyla ilgili daha da ayrıntılı bilgi verecektir diye düşünüyorum.
Şimdi şu
Ben şeyi de ekleyeyim.
Biraz önce konuyla
görüntülerle